Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Ve bugün Bursa Karacabey'deyiz. Yanımızda tırnak alanında faaliyetlerini gösteren Buse Hanım var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendini tanımak istiyorum. Merhabalar Buse Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Tabii buradaki faaliyetlerimizden bahsedeceğiz ama ben kısaca sizi tanımak istiyorum. Buse Hanım kimdir?
Tabii. Adım Buse, yirmi bir yaşındayım. Eee, normalde asıl mesleğim hosteslik ama farklı bir yönelim oldu. İçimde sürekli hani bu alana karşı daha bir yoğun ilgi vardı. O yüzden, eee, eğitimlerine gittim okurken açıkçası. Eğitimlerini aldım. Sonra tek tük arkadaşlarıma yapmaya başladım. Öyle öyle sonra dükkan açmaya karar verdim. Hani birden oldu. Şu an bu mesleğimde daha mutluyum açıkçası.
Önemli olan zaten bence mutlu olduğumuz mesleği yapmak diye düşünüyorum. Aslında hayalimiz de diyebiliriz.
Evet, evet, kesinlikle aynen. Hayalimi gerçekleştirdim.
Harika. Özellikle biz buradaki faaliyetlerimizden bahsedelim o zaman. Nasıl yapıyoruz tırnaklarımızı?
Tabii ilk önce elin yapısına bakıyorum. Elin yapısına uygun badem, küt. Hani bu şekilde ilerliyorum. Müşterim de nasıl isterse o şekilde ilerliyoruz. Tırnağı hazırlıyoruz manikürle ilk baş. Ondan sonra, e, jel mi? Bizim iki çeşit, e, tips var. Bir de şablon var. İki çeşit var. Tips sistemi bir de şablon sistemi var. Müşterimiz hangisine isterse ona bağlı ilerlemeye devam ediyorum bu şekilde.
Harika. Özellikle son dönemde nail art çok popüler. E, nail artları biz kendimiz mi belirliyoruz yoksa müşterimizin, misafirimizin isteğine göre mi şekillendiriyoruz yoksa hayal gücüne mi bırakıyoruz?
Yani daha çok müşteri, müşterimizin isteğine karşı oluyor. Hani ö- örnek gösteriyorlar, model gösteriyorlar. Ona bağlı olarak ilerliyorum. Ama tabii, e, farklılıklar da yapabiliyoruz. Biraz da bana kalmış, biraz ona kalmış. Ortaya karışık bir şeyler oluyor.
Çok güzel. Özellikle kullandığımız cihazlara da değinmek istiyorum ben. Ne tür cihazlar kullanıyoruz burada?
E, iki tane cihazım var. Sektördeki en iyi markalarla çalışıyorum zaten. E, jellerim de sağlığa zararlı değildir. Daha çok, e, müşterilerimiz hani tırnak konusunda, incelme konusunda korkuyorlar protez tırnakta. Ama o çıkartma işlemine bağlı. Hani diyorlar protez tırnak yaptırsak tırnaklarım incelir mi? Aslında öyle bir şey yok. Daha çok hani, e, doğru yapıldığı açıda sağlıklı, uzamasına yardımcı oluyor. Kırılmasına asla, aslında müşterimiz hani geliyor, tırnaklarım kırıldı, hani mesela uzatamıyorum falan diyorlar. Bu yüzden hani protez tırnak daha yararlı oluyor onların açısından.
Özellikle tırnak dediğimiz noktada hijyen de çok önemli. Hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Hijyen her işlem sonrasında sterilizasyon makinalarımız var. Onlarla birlikte her işlem sonrası sterile ediliyor zaten. Ee, ayrıca kendi maskelerimiz, eldivenlerimiz, yani hijyene önem veriyoruz.
Harika, zaten en önemli noktalardan biri bu. Özellikle ben müşteri memnuniyetine de dönmek istiyorum. Müşteri memnuniyetimiz nasıl?
Evet, kesinlikle. Ee, burada zaten iki buçuk üç saate yakın bir zaman harcanıyor. Hani çay, kahve, sohbet, yani müşterileri memnun etmeye çalışıyorum. Buradan çıktıktan sonra mutlu bir şekilde evlerine gitmelerini istiyorum. Yani şu an güzel, hiçbir sıkıntımız yok.
Gelen misafirimiz aslında buraya geldiğinde deşarj olup evine gidiyor mutlu bir şekilde.
Evet, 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 kesinlikle tırnak çok önemli. Yani sağlık açısından, estetik açısından çok önemli gerçekten.
Yavaş yavaş programın sonuna gelirken Buse Hanım, müşterilerimiz ve izleyicilerimiz için sizden bir sosyal medya hesabı da alalım.
NAİL Studio by Buse Aykan kullanıcı adıyla bana ulaşabilirler. Instagram'dan, WhatsApp'tan üzerinden yardımcı olurum.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için Buse Hanım. Ben programı kapatmadan önce genç bir kadın girişimci olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz onu da almak istiyorum sizden.
Bir bayan olarak ayaklarının üzerinde durması çok önemli bir şey. Yani korkulacak hiçbir şey yok. Ee, yirmi bir yaşındayım, çok gencim. İyi ki de açmışım. Ee, mutluyum. Ee, herkese de önerim, tavsiye ederim. Korkulacak hiçbir şey yok. Açmalarını tabii ki de isterim.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.